Tamamen bitkisel denilerek satılan zayıflama haplarının tuzağına bu kez 35 yaşındaki Nilüfer Gülmez düştü. Genç kadın 16 gündür yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor. Sağlık Bakanı Recep Akdağ bir kez daha uyardı, o ilaçları kullanmayın dedi.
Bugün zayıflatıcı ürün diye satılan ürünlerin önemli bir bölümünde sibutramin diye zararlı bir madde var. Bunu kaçak olarak bu ürünlerin içine koyuyorlar ve bundan dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımız var.
Nilüfer Gülmez o ilaçların tuzağına düşen son isim. Zayıflamak istiyordu, şimdi yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor. Balıkesir'de yaşayan Nilüfer Gülmez radyoda reklamını duyduğu zayıflama hapından sipariş verdi. Tamamen bitkisel olduğuna inanarak. İlacı kullanmaya başladıktan birkaç gün sonra çarpıntı başladı. Kullanmayı bıraktı ama çok geçti. Arkadaşları evinde baygın buldu Nilüfer Gülmez'i. Hastaneye kaldırıldı. Kalbi durmuştu, şuuru kapalıydı. 16 gündür yoğun bakımda. Kullandığı zayıflama ilacı Sağlık Müdürlüğü Eczacılık Şubesi'ne teslim edildi. İnceleniyor. Sağlık Bakanlığı da ilacı mercek altına aldı.
Sibutramin diye zararlı bir madde var.
Bakanlık zaten o ilaçları çok yakından tanıyor. Daha önce de ölümlere neden oldu. Onlarca çeşidi var. Zayıflama ve gıda takviyesi olarak satılıyor. Hepsinde sibutramin maddesi var. Uluslararası standartlara göre bir ilaçta 20 miligram olması gerekiyor. Ancak kaçak yolla satılanlarda, tamamen bitkisel denilen ilaçlarda 70 miligram civarında bulunuyor sibutramin.
Sibutramin zayıflatıcı bir şey ama sonuçta birçok zararlı etkisi var.
Yani tam bir ölüm tuzağı. Fazla miktarda alındığında çarpıntı yapıyor, kalp krizine yol açıyor.
Ben vatandaşlarımızı bir kere daha uyarıyorum. Reklama ve şarlatanlığa kanmayın.
Özellikle internet üzerinden satış yapılıyor bu tür ilaçların. Altın çilek, mango özü tamamen bitkisel denilerek. Ancak kişiyi değil kalbi zayıflatıyor, öldürebiliyor.
Bir bitkisel ilaç kullanacaksa da doktoruna danışarak bunu yapsın.
Sağlık Bakanı da altını kalın kalın çiziyor, kullanmayın diye. İşte son örnek 35 yaşındaki Nilüfer Gülmez. Hastanede Azrail'le savaşıyor.